Yaklaşık bir aydan fazladır bir çalışma var burada. Bizler de Esenyurt Mahalle Muhtarlığı olarak takibini yapmaktayız. Çok şükür şu anda çekilen istinaf duvarının yaklaşık %70'i bitmek üzere. Bu konudan dolayı çok mutluyuz. Gördüğünüz gibi daha önce burada düzensiz bir alan vardı. Çevre duvarının yapılmasıyla birlikte sizlerin de farkına varmışsınız, fark etmişsinizdir. Ve bir nebze olsun çehresi değişti, yüzü değişti. Mezarlıklar bir şehrin aynasıdır. Korunması gereken alanlardır. Bizler de bu duyarlılığı gösterip, bu sosyal sorumluluğun farkında olup, başta belediyeye ve ilgili birimlere müracaatımız olmuştu. Bu vesileden dolayı, bu durumdan dolayı da sizlerin vesilesiyle tekrardan her iki belediye başkanımıza, Sayın Şadiye Kırmızıgül hanımefendiye, Sayın Şoreş Diri Beyefendiye ve yüklenici firmaya, Kepenek İnşaat'a sizlerin vasıtasıyla şükranlarımı, teşekkürlerimi mahallem adına, Yüksekovalı hemşehrilerimin adına şükranlarımı sunuyorum. Tabii burası sadece bu alan için değil, Yüksekova'da bulunan malumunuz 3 tane büyük mezarlığımız var. Bu alanlar için de bu tür çalışmaların yapılmasını talepte bulunuyoruz. Çünkü mezarlıklar dediğimiz gibi bizlerin öncelikle korunması gereken alanlardır. Umarım diğer mezarlıklarımıza da bu yapılan duvarlar vesile olur. O alanlara da bu tarz duvarlar yapılır. Yeni mezarlığımız için de ayrıca belediyemize bir müracaatımız olacak Allah'ın izniyle. Bu alanın da en azından mevcut alanının korunması, duvar çekilmesi konusunda tekrardan belediyemize bu konuda da bir müracaatımız olacak. İnşallah en kısa zamanda burası bittikten sonra orayı da ele alırlar. Dediğimiz gibi mezarlıklar hepimizin ortak kullanım alanlarıdır. Hepimizin muhakkak burada bir yakını vardır. Bu vesileyle Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Bütün ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin.